We're inbound.
Roger, we're inbound.
Alright, you're in for 30, I'll fall in on your 6.
He's running toward a house.
You're in for 30, I'll fall in on your 6. Only got one.
Okay.
Net op de rechtsboven je line of sight.
Inside.
Daar is dat steegje.
Spot right here.
They're currently moving east.
Naar rechts nu. Ja, zo.
Stab, stab, Jaguar, we're receiving small arms fire at my position. How copy?
One of the individuals has a backpack.
Roger that. Proceeding to your position. Roger, unclear of where the rounds are coming from. Need you to search the building. We have
Geri git, dur artık ben gerildim. İzlenmek hiç keyifli değil ki bitsin artık ya. Geri git, dur artık ben gerildim.
Individuals has a backpack on.
İzlenmek hiç keyifli değil ki bitsin artık ya. Aptal, kızıyormuş gibi bakma. Saçma, yokluğunun yeri dolmaz. Uçuyorsun göklerde, unutmadım ne için uçtuğunu. Buna rağmen düşlüyorum suçlu olduğunu. Yitirmedin bana olan tutkunu. İzliyorsun varlığımı yutkunup ama tetikliyor gayen benim korkumu. Çünkü yüreğimi patlatacak alakanın agresyonu. Geri git, dur artık ben gerildim. İzlenmek hiç keyifli değil ki bitsin artık ya. Geri git, dur artık ben gerildim. İzlenmek hiç keyifli değil ki bitsin artık. Lockheed Martin. Tüm her yerde gözlerin var sanki. Hissediyorum edildiğimi takip. Hem de yeryüzünün öteki ucuna taki. Söyle hangi kuvvet olur sana mani.
Senin adın Raptor ya da F-16 ya da Herküles ya da F-16 ya da F-117 ve taktikselsin ya da strateji kartı estetiksin.
Değişmezsin, göğün hakimisin ve de eğilmezsin ya da değişmezsin ve de büyük sensin ya da ulus sensin ve de yönetmensin bir de yenilmezsin. Yitirmedin bana olan tutkunu. İzliyorsun varlığımı yutkunup ama tetikliyor gayen benim korkumu.
Individuals has a backpack on.
Çünkü yüreğimi patlatacak alakanın agresyonu. Geri git, dur artık ben gerildim. İzlenmek hiç keyifli değil ki bitsin artık ya.